Çıkıyor.
Yaptığımız çalışma şu an Türkiye'de ilk. Daha önce Türkiye'de ham propolisten e, vücudun kullanabileceği şekilde çözünür toz propolis üretilmemiş. Biz ham propolisten çözünür toz propolis ürettik çeşitli ileri mühendislik işlemleriyle. Ham propolisi vücudumuz kullanamıyor normalde. Vücut e, sıvılarımız, enzimlerimiz bunu hazmedemediği için kullanamıyor. Ancak yaptığımız AR-GE sonucunda e, ürettiğimiz toz propolisi vücudumuz kullanabilir hale geldi. AR-GE çalışmamız yaklaşık dört yıldır devam ediyor. Toz propolisi ürettik. Şimdi akabinde e, propolisi de ilave ettiğimiz farklı ürünler çalışmasındayız. Ee, örneğin kozmetik sanayinde, takviye edici gıda çalışmalarında birçok Ar-Ge'miz mevcut şu anda. Evet, toz propolisten ürettiğimiz öncelikli olarak e, bir kozmetik ürünümüz var. Anti-aging, yani yaşlanma karşıtı dediğimiz bir kremimiz mevcut. Aynı zamanda yine yaşlanma karşıtı bir serum üretimini gerçekleştirdik. Bu ürünlerin ikisi de e, hem ciltteki enfekte olabilecek sivilcelere oldukça iyi geldiğini tespit ettik. Propolisin e, antioksidan etkisi, yani oksitlenmeye karşı, vücudun e, yaşlanmasına karşı oldukça olumlu etkileri olduğu dünya tarafından biliniyor. Biz bu sayede ciltteki yaşlanmaların önüne geçme ihtimalimiz var. E, ortamda bulunan, mevcutta bulunan e, mikroorganizmalara öldürücü etkisi var. Bundan dolayı e, hastalıklara karşı bağışıklığın sağlanmasında, hastalıkların tedavisinde kullanılabilir. Kozmetikte ifade ettiğim gibi enfekte olan yaraların, e, işte akne gibi, çıban gibi bu tür e, hastalıkların tedavisinde kullanılır. Kabızlığa karşı diğer taraftan sindirim sistemini güçlendirici etkileri söz konusu.
Türkiye'de böyle bir açık vardı. Hep biz ithal ediyorduk Çin ülkesinden. Ondan dolayı Türkiye'de bunun özütünün tozunu niye çıkartmayalım diye böyle bir yola çıktık.
Tabii bizdeki tamamen e, biz çözümleri yüksek teknolojide çözüyoruz. E, önce özütünü çıkartıyoruz, ondan sonra toz haline getiriyoruz. Buradaki tozdaki amaç şu, katı ve sıvı her türlü maddeye katılacak bir, yani her yiyeceğimizde, içeceğimizde her şeye katabileceğimiz bir ürün. Efendim bu doğal antibiyotik. E, bütün dünyada da, Türkiye'de de bunun araştırması yapılmış. E, İnsan sağlığına büyük bir faydası var. E, başlıca faydaları kanserle birlikte bütün, e, çünkü bağışıklık artırıcı bir özelliği olduğundan dolayı bağışıklığımızı güçlendiriyor. Ondan dolayı e, çok güzel bir ürün. Bunda cilt bakım kremi yapılabilir, e, gözaltı serumu yapılabilir, yaptık biz bunları, yapılabiliyor. E, Propolis'in ekstratını yapıyorduk Türkiye'de. Biz şimdi propolis'in özütünün tozundan su bazlı propolis, propolis elde ettik. Buna da gıda takviyesi aldık Sivas'ta. E, bununla beraber insan sağlığına faydalı hale getirdik. E, arı sütü, propolis ve bal e, üçünün karışımıyla birlikte bir krem elde ettik. Onun yanı sıra gözaltı serumu elde ettik ve tozandan topladığımız propolis, e, propolis ile kuşburnu çayı elde ettik. Tozandan topladığımız, dağlardan topladığımız kuşburnuyla birleştirerek propolisli kuşburnu çayı elde ettik. Bununla beraber argelerimiz devam ediyor. Yani propolisin e, ham tüketilmediğinden dolayı özütünün tozu elde edilirse ilaç sanayide rahatlıkla kullanılabilir. Yani her ilaca katılabilir. İç piyasaya girdik. İnşallah hedefimiz yurt dışı.